Merhaba arkadaşlar, ben motorun hakkını veren adam. Taksi şoförü sağ mı bari ya?
Onda bir şey yoktur ya.
Onun ben amına koyayım.
Ya bu nasıl vurmuş böyle ya?
Orospu çocuğu ya.
Arkaya Bu nasıl nasıl bir süratle taksi dönmüş, ters dönmüş ya.
Yine arkadaşlar görüyorsunuz. Her boktan çıktığı gibi arasından bundan yine bir taksi çıkmış.
Galiba şey yapmış ya.
Çocuk ne yapsın yani? Racing kullanıyor. Amına koyduğum taksicileri ya. Yarrağımın antenleri bir bitmediniz gittiniz ya. Çocuk öldü ki amına. İki kişilermiş. Bir tanesini götürmüşler. O yaşayacak gibiymiş. Allah herkese sabır versin ya motorculara.